Anne, bir tane daha yarısı vardı. Onu da anlatayım mı? Sonra bitmiş olacak zaten.
Anlat bakalım.
Yine bir Pinokyo çocuk varmış.
Yine mi Pinokyo varmış?
Dedesiyle yine denizde yine oturmuşlar. Sonra bir dedesi ne işin var demiş, sen burada beni bekle. Yarım saatte hemen geleceğim demiş. Ama yine bir karşısına kara, kötü bir adam çıkmış. Ama Pinokyo çocuğa demiş ki ben iyi bir insanım, sana para vereceğim demiş. Ama aslında verecekken denize atmış.
Hmm.
Sonra denize atınca Pinokyo çocuk da böyle tahtadan olduğu için kollarıyla yüzebiliyormuş. Dedesi de sonra işe gelmiş bir yok. Sonra ona dediler ki kazıkla çıkabilirsin, çocuğunu öyle ara demiş. Ama sonra Pinokyo çocuk orada batmış azıcık çivilerden. Batmış batmış. Sonra Pinokyo çocuğun dedesi de hem hem yaşlı olduğu için hem de yüzme bilmediği için o kayık da küçücük olduğu için onunla dalga verini vermiş, yüzememiş kollarından. Sonra o da boğuluvermiş. Dedesiyle torunu birbirlerine kavuşmuşlar. Başka yarısı da yokmuş, bu masal da burada bitmiş.